İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin yepyeni fotoları geldi. Ben de bu fotoları kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'ne dair ait en son yenilikleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncusu, başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.